Girelim bence.
Mermi dolduruyorum. Hazırım, girebiliriz.
Yukarıda biri yürüyor.
Yavaş yavaş çıkıyorum.
Burada PMC var, dikkat edin abi. Hissediyorum.
Onu diyorum işte. Nerelere konuşlanalım? Kim nereye baksın?
Abi bu pozisyon iyi işte. Kapıya, Necati aşağıya. Ben buradan merdivene de bakabilirim şu pozisyonda.
Ben şu kapıya bakıyorum bak. Senin solundaki kapıya.
Böyle oynuyor adamlar oyunu, tamam mı? Mesela gidiyor abi, bir yeri alıyorlar, tamam mı? Oyun sonuna kadar orada kalıyorlar. Bekliyorlar abi, tamam, geleni vuruyor. Ben iniyorum bir aşağı.
Odaları gezelim ya biraz.
Aynen abi, iniyorum ben aşağı.
Ben de balkona çıkıyorum.
Sonra gideceğimiz noktayı da işaretledim. Gidelim mi abi işaretlediğim yere?
Gidelim.
Ben hazırım.
Haydi davay machine. Açık koldan gidelim. Sağ sol orta. Sağ tarafı ben aldım.
Ortadayım.
Tamam, çok yaklaşmıyorum. Ben sende de mesafe bırakayım.
Tamam.
İlerleyebiliriz gidelim dediğiniz yere.
İki yeri de gördünüz değil mi? Biri bura, biri bura.
Gördük.
Büyük bir ihtimalle iki kişi birbirine sıktı. Pozisyonumu değiştiriyorum ben.
Ben de.
Evet, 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 evet. Orada biri var abi. Kesin orada
Bunlar
Çatışma var.
biri.
çatışıyorlar.
Evet. İstiyorsanız bekleyin. Çıkanı vurabiliriz.
Bekleyelim.
Pozisyonumuzu alalım.
O da operatör.
İşaretli abi. Nerede abi?
İşaretledim.
İşaretli kanka.
Koydum.
Okay. Bomba attım.
Yetişmedi oraya kadar.
Olsun.
Bir tane daha attım.
İşaret yap.
Zo, bak çok dikkatli çık. Ben adamı hemen senin sağındaki kayanın arkasında gördüm.
Öldü. Arkadaşı var. Arkadaşı var. O yukarıda bir tane şey var.
Neredesin?
Yukarıda bir tane şey var. Onun üstünde. Görüş noktası var. Bak işaretledim abi orada. Birini vurdum. Arkadaşım on top attı bana. Basın abi basın. Çok geridesiniz. Muzo, Necati basın. Adam buradaydı. Kaçmış olabilir. Bir alt kayanın etrafından dolaşacağım. Adam aşağıda olabilir. Gözetleme yerinden molotof attı bana.
Ayak sesi var ya.
Arkada bot vardı. Sıkıntı yok. Alt taraftan dolaşacağım abi. Daha da aşağı ineceğim.
Bizim solumuzda bir yol var ya. Adamlar o yol tarafında gibi hissediyorum ama emin de değilim. Ben bir tık daha yukarı çıkıyorum.
Abi
İşaretledim abi. Tam işaretlediğim yerde çıkış noktasına gidiyor adamlar. Kırmızı dumana gidiyorlar.
gel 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 gel. Gel şimdi senin gösterdiğim kırmızı dumanı onlara. Neyse ben de geliyorum.
Ateş geldi. Ateş geldi.
Şuradan bir yerden geldi.
230 yönünde. Yaralandım. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Nerede lan bu?
Ben göremiyorum adamı ya. Abi ben senin ekranda gördüm galiba adamı, biliyor musun? Biraz sağ tarafına doğru.
Kaçacağım ben şimdi buradan.
İşaretledim abi.
Orada mı?
Evet, dikkat et.
Kimse etmedim. Burada bir tane PMC ölüsü var. Biri bana ateş ediyor.
Oğlum.
Bot büyük ihtimalle bu.
Hayır abi. Bot o kadar usta atmaz. Abi herif şurada otların içinde şurada.
Sağımda büyük ihtimalle. Evet evet. Basın öldürün abi.
Necati şu anda göremiyorum abi adamı, basamam. Necati adam sen de benim aramda. Haritadan bak ya da normalden bak.
Ben seni gördüm.
Oh! Gördüm gördüm gördüm.
Ben seni gördüm de adamı göremiyorum.
Adam burada bir yerde.
Geliyorum.
Yok ben göremiyorum ya.
Gördüm gördüm adamı, gördüm. Gördüm gördüm.
Ateş ediyor, ateş ediyor.
Benim açımda değil demek ki. Ben göremiyorum valla.
Öldü öldü. Öldü şurada. Bir daha var.
Görebilsem vuracağım da.
Ama abi sen kontrollü orada şey yapıyorsun herhalde ya.
Abi şey gittim ben, kırığım Muzo. Çok kırığım ben. Adam beni yaraladı. İşaretlediğim nokta bir kişi daha olabilir.
Ben şu an o tarafa doğru bakıyorum.
Basma, bakma, bas abi bas.
Ben basıyorum.
Basıyorum, tamam.
Ben basıyorum.
Tamam, bir kişiyi vurdum ben, bir kişi daha olabilir, dikkat edin. Emin değilim. Vurdum vurdum ama mahvetti beni. Otun içine girdi abi. Nereden ateş ettiğini göremiyoruz ya. Tak tuk tak tuk.
Abi pusmuş oraya, pusmuş.
Ama çantaya yerleştirme
Call of Duty takımı yine başardı.
işini puzzle çözer gibi yaptım yani.
<laughs> Abi o meşhur zaten ya.
O zaten var ya zekâ istiyor ya.
Onu oraya at. Onu oraya at. Oradan onu çıkar. O birlik oraya koy, onu döndür falan.
Aynen.
Tetris gibi.
O zaten var ya zekâ istiyor.